İkra'u Yasine fe inne fîhâ aşra berekâtin. Yasin-i Şerif okuyun. Çünkü Yasin-i Şerif'te ne var? 10 bereket var. Şimdi o 10 bereketi hadis-i şerif sayacak. Fakat hiçbirimiz bundan habersiziz, yani duysak da bilsek de tatbik etmiyoruz. Bundan sonra nasip ise inşallah başımıza gelecek herhalde Yasin-i Şerif'e sığınacağız. Allah'ımızın ayetleriyle kalkan edineceğiz kendimize. مَا قَرَأَهَا جَائِعٌ اِلَّا شَبِعَ. Hangi aç? Bir adam aç. Karnı zil çalıyor. Evet. Yasin-i Şerif okusa mutlaka doyar. Denediniz mi? Denemediniz. Çünkü yemek buluyorsunuz ya. Yasin'e ne işiniz düşsün ki, yemek bol. Ya. Arkadaşlar bunu deneyelim. Bir adama desen, herif dese ki acıktım, desen ona Yasin okur ne desin? Hadi git işine der sana. Ulan benim karnım zil çalıyor, sen ne diyorsun? Cahil insan bilmez konuşur. Bunu inşallah herkese duyuralım. Açken okuyan mutlaka doyar. Bu itikatla okuyacaksın. Denemek için okursan acıkırsın ha. Adam kalkıyor, tövbe ya Rabbi. Acaba bu hocanın dediği doğru mu? Bir deneyeyim bakayım. E sen Allah'ı mı deniyorsun? Hadis-i şerifleri mi deniyorsun? Sohbetleri mi deniyorsun? İtikad edeceksin. Allah-u Teala bizi imtihan ediyor. Bakalım ne derece inanıp güveniyor bana. Yoksa sen Allah'a denemeye kalkma. Haşa ve kella. İsa Aleyhisselam dağlara çok gezerdi. Yüksek tepelerde dolanırdı. Bir dağın üzerinde ibadet yapıyor. Şeytan lain zuhur etti. Tefsirde rastladım. Dedi ona ki sen Allah'a çok güvenirsin. Sen Allah'ın çok mübarek kulusun. Ne yap? Koy ver kendini şuradan dedim. Allah tutar seni. Öyle ya, madem onun peygamberisin, en yakınısın, seni düşürmez aşağı. İsa Aleyhisselam buyurdu ki, ey mel'un, Allah-u Teala Hazretleri kullarını dener, kullar Allah'ı deneyemez. Ama sen kalkarsın da ben şunu okuyayım da bakalım doyar mıyım, ben şunu yapayım bakalım oluyor mu, olmuyor mu? Bu nedir? Şüpheciliktir. Allah muhafaza etsin, vesvesedir, evhamdır. Bunun ne duası kabul olur, ne okuduğu kabul. Yasin-i Şerif'e böylece inanıyoruz elhamdülillah. Kim açken okursa mutlaka doyar. Ve mâ qara'aha 'ârin illektesâ.
Hangi bir çıplak adam, yani elbisesi olmayan bir insan, fakir, alacak bir şeysi yok, bu niyetle Yasin-i Şerif okursa mutlaka giyinir. Allah-u Teala bir sebebini yaratır, o adama kisve, elbise nasip eder. Allah Allah. Ne büyük hazineler var elimizde. Bu fakirler niye bu definelerden istifade etmiyorlar? İşleri güçleri piyango çekecekler. En fazla da bu fakirler düşüyor bu piyangoya. Birden cehenneme gideyim diye, biliyor musun? Yani bir kazandı mı direktman gidecek cehenneme. Onun için belasını arıyor, kaşını. Ya sen bu ilaçları, reçeteleri tatbik et bakalım, Allah ne kapı açacak ya? Rızka kefil, seni yaratmadan rızkını yarattı. Kimi açlıktan öldür? Eğer seni açlıktan öldürmek istiyorsa altın vagonunda açlıktan öldürür. Derdimize dermanı Kur'an'dan arayalım. Ya Kur'an'dan arayalım. Ve mâ qara'aha a'zebu illâ tezevvece. Bekarlar, evlenemeyen genç delikanlılar, parasızlık yüzünden, maddi imkansızlık yüzünden, bu fitne fesat zamanında, bu kötü ortamda, zinanın çeşmeden su içmek kadar kolay olduğu, milletin namusunu beş paraya sattığı bir zamanda büyük fitne içindeler. Bak buna ne güzel çare buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hangi bekar evlenmek niyetiyle Yasin-i Şerif'i okursa mutlaka evlenecek. Hadi size reçete. Bedavaya yazıyoruz size bu reçeteleri. Hangi doktor, hangi eczacı bedava reçete verecek? Ama bu ne meselesi dedimse baştan? İ'tikat meselesi. Yani inanana oluyor bu. Acaba deyip deneyene bir şey yok. Denemeye kalkan Allah'ın lanetine çarpılır. Allah muhafaza etsin. Çünkü kainatın efendisinin hangi haberi yanlış çıktı da sen onu denemeye kalktın? Ondan sonra ve mâ qara'aha khâifun illâ emine. Herhangi bir korku içerisindeki adam, korku, bir kişiden korkuyorsun, başına bir felaket geleceğinden korkuyorsun, bir eşkıyadan korkuyorsun, bir hırsızdan, bir yolsuzdan, bir soysuzdan, bir düşmandan korkuyorsun. Herhangi bir korkan insan Yasin-i Şerif okursa mutlaka korktuğundan kurtulur. Hepimizin kim bilir ne endişelerimiz, ne korkularımız var, yok değil. İnşallah bu niyetle de Yasin-i Şerif okuyacağız.
Aklınıza geliyor mu bu dediklerim başınıza geldiği zaman? He? Ha bu işler başınıza geldiği zaman bu dediğim aklınıza geliyor mu? Yoksa dışarıda 10 türlü yüzme bilip denizde boğuluyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? İnsanın başına bu iş geldi mi? Şimdi bir korkulu bir iş geldi başına, hemen telefon. Falan yerde adamın var mıdır ya, başıma bir iş geldi, şu bir adam bulsak. Hemen bir adam bulsak. Evet, sebepler alemindeyiz. Kul kula sebeptir, Allah sebepler yaratmıştır ama niçin ilk sebep Hazreti Kur'an'a sarılmıyorsun sen? Derdine dermanı Hazreti Kur'an'dan niçin ilk olarak aramıyorsun da hemen insanlara güveniyorsun? Güvendiğin dağlara da kar yağıyor. Bakıyorsun işin olmuyor. Halbuki Yasin Şerif'i Allah için okusan ama yine de sebebe sarıl. Hasta oldun. İşte bak burada hadis-i şerifte zannederim o da gelecek. Reçeteyi git doktordan al, eczaneden al ama evvela Yasin-i Şerif'i bir o niyetle okur, ondan sonra. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedduasına çarpılırız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men lem yesteşfi bil Kur'ani felâ şefâhullah. Kur'an'dan şifa aramayana Allah şifa vermesin. Yani derdine dermanı Kur'an'dan aramayan adama Allah derdine derman yaratmasın diye beddua eyledi. Bu bedduadan kurtulmak için evvela Hazreti Kur'an'a. Yasin-i Şerif bilmiyorsanız da kolayını, daha kolayını Fatiha-i Şerife. O ne demektir biliyor musunuz? Fatihatül Kitab, şifâun min kulli dâ illessâ. Ölüm hariç her derdine deva. Bir tek ölüme çare yok. Fatiha-i Şerife. Ama Fatiha-i Şerifeleri de okuyalım. İhlas-ı Şerifleri de okuyalım. Yasin-i Şerif'i de okuyalım arkadaşlar. Ve mâ qara'aha mescûnun illâ fürrice. Herhangi bir hapishaneye düşmüş adam Yasin-i Şerif'i kurtulmak niyetiyle okusa mutlaka hapisten kurtulur. Hapse düştün, Yasin-i Şerif okuyacaksın. Ama adamın eline hapiste de Kur'an kolay vermezler. Yasin'i ezbere bilseydin işte hazine silah elindeydi yani. Evet. Ve mâ qara'aha musâfirun illâ u'îne alâ seferih. Bir yola çıktık. Hepimiz sefere çıkıyoruz. Es-sefer kıt'atün mines-sekar. Sefer cehennem parçasıdır. Yolculuk ateşten bir parçadır. Yolculuk çok zordur. Uçakla bile yolculuk yapıyoruz, canımız çıkıyor. Bir ay hacda ömrede kalıyoruz, yolda da yorulmuyoruz. O indi bindi, bavul buldu, canımızı çıkarıyor.
Sefer zordur. En imkanlı şey uçak, onda bile insan zahmet çekiyor. Onun için bir insan misafir yola çıkacağı zaman Yasin-i Şerif okursa mutlaka o yolculuğunda Allah ona yardım eder. Bundan sonra yola çıkmadan da yola niyetiyle, yardım niyetiyle, Allah'ımızdan yardım koparmak niyetiyle yine okuyacağız. Hiç bunları yaptınız mı? Yapıyor musunuz? He? Bundan sonra yapacak mısınız? İnşallah. Ben de kazanayım, ben uyanığım biraz. Çünkü hepinizin yaptığı bir o kadar bana geliyor. Söyledim ya size. Uyanığım ben. Siz de uyanık olun, siz de millete duyurun. Kaç kişi getirirseniz o kadar şirketteyiz. Hesap müşterek, toptan pazar. Buyurun. Çalışın, duyurun İslamiyet'i, yayın. Hepinize aynı ecir. Allah zengin. Yapalım. Ve mâ qara'aha raculun dallet lehu dâlletun illâ vecedeha. Bir adam bir şeyini kaybetti. Bir malınızı kaybettiniz. Kaybediyorsunuz öyle ara sıra değil mi? Desene ki hoca aklımızı bile kaybetti. Her şeyi kaybediyoruz. Ne yapacağız? Bulmak niyetiyle ne okuyacağız? Anladınız işi ama hemen hocalara gidersiniz, kayıpçılara. O kayıpçı hocalara gidenin işi yaş. O hocaların işi daha yaş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Bu İzmit'te de çok var ha bu işler. Haber alıyorum böyle bazı adamlar var, kapıları kuyruk. Millet gidiyor başına ne? Ben bir şeyimi kaybettim, kim çaldı acaba? Bana büyü yapmışlar, kim yaptı? Bilmem ne. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, men etâ arrâfen ev kâhinen. Kayıpları haber veren veyahut da kehanet yapan, fal bakan, kitap açıp kitap açıyormuş. Bak bak bak. Adama diyor ki Yıldızname, senin adın ne? Ahmet. Lan adı efendim Hatice. Tamam. Açıyor kitabı şimdi. Kaç tane öyle anasının adı Hatice, adı oğlu Ahmet çatsa aynı yer çatar ha. O şimdi onu açıyor, başlıyor onu okuma. Dün birisi diyor bana bir çocuk yürümüyor, götürdük onu hocaya, dedi ki 6 aylık doğduğu için 6 yaşında yürüyecek. Bunlar da inanmış. Dedim bu gayba girer. Evet, demin anlattık, Allah dostlarının kerameti haktır. Bir insan veliyullah olur, Allah hakkı dostu olur, Mevla istikbale ait de bazı haberler kendisine bildirebilir. Keramet ayrı, kehanet ayrı. Kehanet nedir? Falcılık. Açmış kitap bakıyor, efendim şöyle olacak, böyle olacak. Kayıp söyleyene, kayıptan haber verene, gayıptan haber verene, istikbalden haber verene, falcıya gidip de فَصَدَّقَهُ ف۪ي مَا يَقُولُ, onun dediği sözleri kim tasdik eder, doğrular, kabul eder, inanırsa Fakat kefere bima enzelallahu ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. O adam Allah-u Teala'nın Muhammed Mustafa'ya indirdiği Kur'an'a küfretmiş. Bu zamana kadar böyle bir şey yaptıysanız hemen iman ve nikah tazeleyin. Bundan sonra sakın o kayıptan, gayıptan haber veren falcı kahinlerin kapılarına gitmeyin. Gidenleri de men edin, imanları gidiyor ellerinden. Haberler olsun. Bir kaybınız oldu mu bulmak niyetiyle ne yapın? Yasin-i Şerif okursanız mutlaka bulursunuz. İşte hadis-i şerif. Bazı belki kıymetli kayıplarınız olmuştur. Bir de ya cami'an nâsir yevmin lâ raybe fî innallâhe lâ yuhliful mi'âd icmâ beyni ve beyne allâhilletî inneke alâ külli şeyin kadir diye bir dua var. Şu dua kitabını yazıyorum inşallah. Bir dua edin bana. Dua kitabına da dua lazım oldu şimdi. Bir vakit bulup bitiremedim onu. Bunları hep yazacağız orada inşallah. Kaybınız oldu ne okuyacaksınız? Başınız ağrıdı ne okuyacaksınız? Hastasınız ne okuyacaksınız? Sabah kalktın ne okuyacaksınız? Hepsini yazacağız inşallah. Hep sünnet, hadisi şeriflerle. Falla, cinciyle, büyücüyle işimiz yok. Ve mâ kuri'et inde meyyitin illâ huffifan. Yasin-i Şerif hangi ölecek adamın yanında okunsa mutlaka o ölüm ona kolay gelir. Ne olur bir an evvel vasiyetlerimizi yapalım. İlla ki yanımızda Yasin okuyanlar bulunsun. Hem de parayla zarfla okuyan olmasın. Belanı arttırır, başına bela olur sonra, azap olur sana. Allah için sen oğlundan, kızından Yasin ezbere bilenleri yetiştir de he, çevren etrafında bu Kur'an'ı Yasin ezbere bilenleri yetiştir ki ölürken bir Yasin kavuştursunlar. Olmaz mı? Senin işin gücün diploma getirsin, toplama getirsin, para getirsin. Kur'an bilmez, Yasin ve abdest namaz mühim değil. Ama ölürken bulamazsın bir tane Yasin okuyacak adam sonra yanında. Ve mâ qara'aha atşânu illâ raviye. Herhangi bir susuz adam, hararet bastı, susuz kaldın, Yasin-i Şerif'i o niyetle okursa mutlaka suya kandırır Allah onu. Ve mâ qara'aha meridun illâ beri'e. Hangi hasta Yasin okusa mutlaka iyileşir. Hemen bu geceden ben de hastayım, siz de hastaysanız okuyacağız inşallah. Şifamız Allah'tan inşallah. Evet. Yasin lima kuri'etle. Yasin-i Şerif ne niyetle okunursa onun içindir. Bu zaten işin özetidir. Hangi niyeti yaparsak okuyalım, o iş olacak. Biiznillah. Ve fil hadis, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Men dehalel mekabira. Bir insan mezarlıklara girse ve karaya Yasin, şurada, orada Yasin okusa, huffife anhum yevmeydin. Onun duası bereketine o mezar ehlinden o gün azap diner.
Azabı olanların azapları Yasin-i Şerif hürmetine kalkar. Ama bir insan kafir olarak gebermişse ona dedim size ne Yasin para eder ne Kur'an, onun ruhuna azap girer ondan. İmanını kurtararak, şeriat itikadıyla, sünnet inancı, ehli sünnet ve cemaattan olarak yaşayıp ölenleredir bu müjdeler. Geçen iki sohbette bu konuyu çok işledim. Evvela iman dedim. O iman olmadan, itikat düzgün olmadan bu müjdeler yok. Aksine tesir eder dedim. Onu unutmayın, her zaman da her şeyi söyleyemeyiz. Tabi vakit yetmiyor. Ondan sonra ve kâne lehu bi'adedi men fîhâ hasenât, kaç kişi ölü var o mezarlıkta, onların sayısınca sana sevap gelir. Allah. Bu çok büyük müjdedir. Bak burada bir rivayet daha var. Bu da çok mühim bir müjdedir. Bir insan sabahleyin Yasin okusa, akşama kadar Allah onun gönlüne sevinç verir. Hiç üzüntü vermez ona. Akşam okusa sabaha kadar sevinçli olur, hiç üzüntü gelmez ona. Ekseriyetle hepiniz belki geliyorsunuz diyor, hocam sıkıntı var kalbimde, bana dua et, işlerim ters diyor, şu bu. Hepinizin derdi var. Sabah akşam okusanız ferah içinde akşamlarsınız, sabahlarsınız. İnşallahurrahman.